Sesli yazı. Neden doğum günü kutlamıyorum? Yazan Ersoy Arslan. Size bir sır vereyim mi? Dün diye bir şey yok, yarın diye de. Sonsuz bir şimdinin içindeyiz. Evet, kafalar karıştı. Diyorsanız şayet, biraz sonra anlatacaklarımın yanında bu daha fragman bile değil. Her şey sanki bir film C D'sinin içinde tüm olasılıklar, tüm yaşananlar, yaşanacaklar ve tüm ihtimaller. Now playing, şimdi oynatılıyor, modu aktif her daim. Zamanda ve mekanda uzaklık, mesafe yok. Her şey aynı anda, her şey aynı yerde. Her şey dediğimiz şey olup bitti, yitip gitti zaten. Ve hiçbir şey dediğimiz şey henüz olmadı, başlamadı bile. Başlangıç. Christopher Nolan'ın Başlangıç filminde adam kadına rüyada olduklarını ispat etmek için buraya nasıl geldik diye sorar. Çünkü rüyalarda başlangıçlar hatırlanmaz. Rüyadayken direkt o anda, o yerde, olayın içinde bulursunuz kendinizi. Kim hatırlıyor başlangıcını? Kendimi bildim bileli deriz. Lakin başlangıç muallaktır. Kendimi bildim bileliden başlayıp, güya kendimizi bildiğimiz şu ana dek varız. İnsan ne bireysel ne de toplumsal varlığının başlangıcını yüzde yüz olarak bilebilir. Yeryüzünde insanlık ve canlılar nasıl ortaya çıktı? Varız sadece, bunu biliyoruz. Ama başlangıçlar hep muallaktır. Rivayetler, duyduklarımız ve inandıklarımız yön verir geçmişe dair bildiklerimize. Son. Matrix Revolution filminde slogan bir söz var. Başlangıcı olan her şeyin bir sonu vardır. Beden için, et için gerçek budur. Lakin Tanrı'nın başlangıcı olmadığından sonu da yoktur. İsa öğrencilerine şöyle der. Sizde bir hardal tanesi kadar iman olsaydı, bu dağa kalk şuraya git derdiniz. Giderdi, sizin için hiçbir şey olanaksız olmazdı. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İman ile. İman nedir? İnanmak, emin olmak. Neyden emin olacağız? İçimizde Tanrı'nın ruhu, nefesi olduğuna. Ki o nefesi Adem'i yaratırken burnundan üflemiş, Adem toprak iken yaşayan can oluvermişti. Tanrı'nın başlangıcı yok, ruhunun da. İmanımız olursa her şey mümkün. Suda yürümek, havada uçmak, sonsuza dek yaşamak. Ama beden suda yürüyemez, havada uçamaz, sonsuza dek yaşayamaz. Ruhun boyunduruğu altına girmedikçe. Neyi yüceltirsen o olursun, onun boyunduruğu altına girersin. İlk doğum günü kutlamaları.
Mısır, Roma ve Yunan uygarlıklarında görülür. Özellikle Mısır'da bedeni yüceltme had safhadaydı. Firavunların doğum günleri tanrılarla ilişkilendirilir ve büyük törenlerle kutlanırdı. Firavunlar, halk için bir tür tanrısal figür olarak kabul edildiklerinden onların doğum günleri büyük bir şatafat içinde kutlanırdı. Doğum günü kutlamaları, mumyalama ve devasa piramitlerin inşası bedenin yüceltilmesinin en bariz emareleriydi. İyilik ve kötülüğü bilme ağacının meyvesinden yemenin sonucu ruhun boyunduruğundan çıkıp bedenin yönetimine geçmek oldu ve insan o andan sonra hastalanan, yaşlanan, ölen bir et parçasıydı artık. Şimdi her şey yaşandı ve bitti. Tüm olasılıklar, tüm paralel evrenlerde şimdi şu an mevcut. Bu yüzden başlangıç ve sonlar birer illüzyondan ibarettir. Ruh zamandan muaftır. Başlangıç düşüncesi seni kısıtlar ve başlangıcı olan her şeyin bir sonu vardır düşüncesine götürür. Bunu kabul etme ve sonsuzluğu seç.